Burada tekrarlamak istemiyorum.
Mesela hadislere bakın, Mehdi'nin rolüyle Mesih'in rolü hep birbirine karışmıştır.
Ee,
İsim değişiktir. Yani bu kadar saçma sapan şeyleri tutup da inanç esası.
hocam biz onları akşama kadar tanış, tartıştık. Ben onları şey yapmıyorum. Yani burada o, o konuyu yani ama ama yani bu de- dediğiniz Kur'an dışındaki her şey tamam, katılıyorum.
Neyse bir izin, izin verirseniz ben
Ancak bu e, bir e, usul ve yöntem üzerine olmalı. Benim tek
kesinlikle
Onu
söylediğim o.
bize ona ona
zaten bizim derdimiz.
Ha yani
itiraz zaten mümkün değil. Yani konuyu metodun dışına taşımakta, taşımamaya özen göstererek bir cümleyle şu kadarını söyleyeyim. Yani burada Kur'an'ın dışındaki her türlü bilgi beşeri bilgidir. Bunun anlamı tartışılabilir. Burada bizim derdimiz reddetmek e, falan olmamalı. Yani İslam mezhepleri tarihçisi bu yüzden sahih olup olmamasından önce bize ulaşan her türlü mevzu da olsa onu bir veri olarak görmek durumundadır.
Mütevatir de olsa peygamberin hocam inanç esası koyma hakkı yoktur peygamberin.
Mütevatir aynı şey. Gayet tabii onun ötesinde
ya
Yani böyle bir
zaten
on, onu da tartışırız hocam, ne demek?
yani yani böyle bir şey
neyse bunlar bizim yani şu anda yöntemin biraz dışına kayıyor.
neyse şeye gelelim hocam, sadede öbür.
Ha, evet Gıyasettin Hoca.
Hocam ben yine fiili yaşadığım problemlerden hareketle söyleyeceğim bunları. Mesela e, biz çağdaş e, problemleri çalışmamız gerekiyor. Cafer'in bir geçmişi var, bir de günceli var. Güncelinde bilgi toplama tekniklerimizle ilgili ve bunları yorumlayıp ölçülenebilir kıstaslara koyma noktasında bizim mezhepler tarihi kitaplarımızda, metodoloji yazılan e, kitaplarımızda geçmişe yönelik çalışmaların nasıl yapılacağıyla ilgili ciddi dokümanımız var, metodumuz var ve kullanıyoruz. Ama güncele yönelik olarak, yani takiyenin inanç esası olduğu bir yerde bu insanlardan doğru bilgiyi nasıl toplayacağım ben ve bunu nasıl ölçülebilir yapacağım? Bunu S P S programı gibi programlara nasıl kullanacağım? Bu bizde biraz hafif kalmış gibi. Eğer günceli çalışacaksak bunun da ciddi bir şekilde ele alınması gerektiğini düşünüyorum hocam.
Evet çok e,